Ablamdan başka bir kızla flörtleşmek vesaire gibi bir durum yaşadın mı?
Evet yaşadım.
Şimdiki aklın olsaydı tekrar evlenir miydin?
Evet.
Evlenmekle iyi mi yaptı, kötü mü yaptı? Onu gerçekten dibine kadar ablamı düşündüreceğim. Gerçekten ayrılmak istiyor musun?
Evet.
Allah Allah.
Bir evliliği bitirdim. <laughs> Mutlu musun?
Düğüne kadar geçen sürede bir kere bile olsa acaba evlenmese miydim diye düşündün mü?
Evet düşündüm.
Ablamı hiç aldattın mı?
Hayır.
Kendine gel, iyisin.
Ben boşanmak istiyorum. Sen de istiyor musun?
Yok hayır. Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde babamla yalan makinesi videosunu izlemiştiniz. Ama biz o video yayınlanmadan ikincisini damatla ve şahit olarak ablamla çekiyoruz. Şimdi neden ablamla? Biliyorsunuz babam da çok kırmızı yandı.
Sen böyle yapacak mısın?
Bunda da kırmızı yanarsa annem yoktu, babam da hesap soracak.
Naneyi yedi.
Ablam var. Çünkü ben biliyorum bu eğer ki bugün burada ablam olmasaydı video çıkışında diyecekti ki kırmızıyı yeşili onlar kendi ayarladı. Bize ablamı da inandıracaktı. Olan olmayacak yani başına bir şey gelmeyecekti.
Şimdi de inanmayacağıma göre naneyi yedin.
Bana niye söylemedin bu ayrıntıyı?
Ha bu arada video ile ilgili de hiçbir şey söylemedik. Söylesek gelmezdi çünkü. Sadece şeyi merak ediyorum.
Tıpış tıpış geldi.
Babam videoya başladığımızda nabzı 96 idi. Video bitiminde 80 kaça düştü? 83 müydü? 84 müydü? O denli bir şeye düştü. Bakalım <laughs> damatla ne yaşayacağız?
Bak bu benim psikolojimi bozdu şu an zaten. Dur ben bir dua okuyacağım. Bismillah, bismillah, bismillah. Kış kış cinler çıkış.
Hazır mıyız? Sadece test. İlk test geliyor. Damat, evli misin, bekar mısın? Evet bekarım ya da evet evliyim gibi ya da.
Evet evliyim.
Yumuşak. Doğru.
Anladın? Kimse hiçbir şeye dokunmadı.
Lan oğlum.
Biz şaka yapmıyorduk damat.
Sen naneyi yedin.
Başka bir soru daha sor.
Şu an bir YouTube videosunda mısın?
Evet.
<laughs> Bakalım.
Hazır mıyız? Evet arkadaşlar, o zaman ilk soru geliyor. Ablamla evlilik aşamasında o nişanlılık isteme, aile tanışması vesaire, düğüne kadar geçen sürede bir kere bile olsa acaba evlenmese miydim diye düşündün mü?
Evet düşündüm. Bu kötü bir şey değil ki.
Ne?
Bunun birçok sebebi var.
Ne?
Soru kötü bir soru değildi.
Ben de çok düşünmüştüm.
Kimse açıklama yapmak zorunda değilsin.
Neyse ben de çok düşünmüştüm.
Yani.
Kimseye açıklama yapmak zorunda değilsin.
Açıklama yapmak ister misin?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
Peki. Soruyorum. Eşinin kardeşleri arasında, yani abi ben bu biraz aslında benim egomla alakalı bir soru. Abim ve beni eşit miktarda mı seviyorsun?
Evet.
Tamam. <laughs> Bu arada bak makine yalan söylemiyor.
Hayır
Çok basit sorular soruyorum.
deseydim kim olduğunu sormayacaktı şimdi, değil mi?
<laughs> Evet, geliyor. Annem ve babam veyahut ikisinden biri için şikayetçi olduğun ama dile getiremediğin bir konu oldu mu?
Evet oldu. Açıklama yapmak istemiyorum.
Tamamdır, hemen yeni bir soru geliyor. Peki bu şikayetçi olduğun şeyleri ablam biliyor mu? Hepsini bilmiyor mu?
Hepsini bilmiyor.
Sürekli doğruları söyleyecekse biz kalkıp gidelim.
Ben yanlış cevap vereceği bir soru sorayım mı?
Sor.
Evlendiğine pişman mısın? Tam anlamıyla. Genel her şeyi ele aldığın zaman.
Hayır, pişman değilim. Değilim.
Abla tam bir otur.
Dur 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 dur.
Bir gel, bir gel.
Dur dur dur.
Otur otur.
Bir gel, bir gel.
Otur otur tamam otur.
Böyle olursa ikinci soruyu cevaplamam.
Ne olduğunu sor.
Dur.
Bir dakika, evet.
Niye pişmansın?
Pişman değilim dedim ben.
Pişmansın.
Bu arada soruyu cevaplarken pişman olduğun şeyleri önce aklına getirip cevap veriyorsan makine o yüzden kırmızı yakmış olabilir.
Değilim.
Bir soru gelmedi şu an yani.
Otur. Yani.
Işığı bekliyorsanız.
Şimdiki aklın olsaydı tekrar evlenir miydin?
Evet.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Lan daha 15 gün anca oldu be.
Ablam.
Psikolojik baskı görüyorum burada.
Bu arada ben bir şey diyeyim ya, bari dürüst ol.
Oha.
Beni böyle çağırmamıştın.
Dürüst ol.
Pişmanım, evet. <laughs>
Neden? Neden? Neden?
Dur tamam, bir sakin ol.
Az atacağım şimdi.
Sakin ol.
Değilim.
Pişmansın işte.
Ya makineye mi inanıyorsun?
Nasıl değilsin?
Makineye mi inanıyorsun?
Evet. Gayet o kadar doğru söylüyor.
Nasıl doğru söylüyor? Sorular biraz daha güzel olursa sevinirim.
Tamam.
Sen nane yedin demek ki.
Söylüyorum o zaman.
Evet.
Siz kaç sene sevgili kaldınız?
7.
7.
Güzel bir soru istedi değil mi?
6.
Reji hak ettim bunu.
Hadi gidelim.
6 mı 7 mi?
6,5.
6-7 sene fark etmez. İlk tanıştığınız andan itibaren, hadi flört evresini de işin içine kattım ki video sonrası paçayı kurtarabil diye. İlk tanıştığınız günden itibaren ablamdan başka bir kızla flörtleşmek vesaire gibi bir durum yaşadın mı?
Hadi bakalım.
Evet, yaşadım.
Bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
Çok dürüst ol. Dur dur dur, çok dürüst ol.
Makine takıldı, dur dur.
Nasıl ya?
Ama bunun ayrıntısı var, ayrıntısı bak, yanlış algılıyorsun.
Makine takıldı, dur.
Hadi.
Sen
Ver şunu.
Dur dur.
Nasıl
tamam bir otur.
Dur, makine pahalı, makine pahalı.
bir dakika ya? Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika tamam abla otur.
Konuştuğunuz <laughs> andan itibaren diyor.
Evet, ilk tanıştığınız andan itibaren dedim.
Konuştuğunuz. Sevgiliyken demiyor, konuştuğunuz andan itibaren.
O zaman soruyorum. Dur abla, içini
Ver şunu.
Fark eder mi?
Ver şunu, tamam sor.
rahatlatacak soruyu sorayım mı? Ablamı hiç aldattın mı?
Hayır.
Allah.
Senin ya bırak.
Tamam abla tamam.
Bir dakika ya nasıl bir dakika sen bir odaya bir geçelim.
Dur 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 dur. Dur dur.
Hayır, bir açıklama yapsın.
Bir dakika.
Açıklama yapsın.
Ya bir sen de bir odaya bir geçelim.
Hayır, açıklama yapsın.
Tamam bir dur açma.
Ya açıklıyorsun, nereye tutuyorsun, bir bıraksana.
Bir açıklama yapsın abla.
Ya bir bırak.
Makineyi sarsma dur. Abla
Bir bırak.
Dur dur.
vallahi çok para verdim.
Bırak bir.
Tamam, bir dur bir dur.
Geç şu odaya. Sen bir bırak, çıkart şunları.
Tamam sakin ol. Abla bir şey.
Çıkart şunları, seni döveceğim şimdi.
Tamam dur tamam.
Bırak. Bırak şunu. Sen de karıp tutup durma.
Tamam bir otur. Bir dur artık. Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam benim pufum ya yeni aldım ben onu malzemesini.
Başlarım yeni pufuna.
Tamam.
Makine hatalı.
Sen konuşma.
Bak babamda da böyle olmuş. Tamam abla bir dur. <laughs>
Sağ olasın güzel kardeşim, gerçekten yaptın bizi gene komalık.
Bir evliliği bitirdim.
Allah Allah.
<laughs> Mutlu musun? Bir evliliği bitirdim.
Kanka ben değil, o evliliği sen başlamadan bitirmişsin yani. Üzgünüm arkadaşlar.
Lan niye evlendin o zaman benimle?
Birbirinizi kandıran şeyce tamam dur sakin ol.
Komik mi?
Çocuk Ezgi ağlıyor sandım az önce.
Damat 6 sene boyunca ablamı kandırmış olabilirsin ama yani beni kandırabileceğim max 3 saniye, o da makinenin vereceği reaksiyon süresi 3 saniye, haberin olsun.
Ben seni kandırmıyorum.
Evet.
Bu çekim bitecek.
Açıklama.
Açıklama burada yapacak mısın yoksa video sonrası mı yapacaksın ablama?
Video sonrası yapacak.
İnkar etmiyor bu arada.
Hayır, makine hatalı.
Tamam abla bir sakin ol.
Kimi?
Benim o benim.
Makine hatalı, makine.
Abla sen pufumu al tamam. Makine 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 tamam vallahi makine.
Aa. Başlarım makinene şimdi senin. Makine mi önemli, o mu önemli?
Benim önemli olan.
Tamam. Sakince bir otur ya Allah Allah. Dur, gerçekten bir soru soracağım. Gerçekten ayrılmak istiyor musun?
Hayır.
Abla her şeyi her yolu denemiş. En son bari.
Ayrılmak derken senden.
Ha diğerleriyle ilgili bir soru sormadım.
O diğerleriyle işim bitti tabii değil mi? Öyle mi?
<laughs> Ama sen bence benim sorduğum sorular hariç cevap verme, açıklama yapma, patlıyorsun.
Müdahale alıyorum ama. Güvenlik.
Soru soruyorum geliyor.
Sansürlü top gibi nane.
Bir tık yumuşatayım ablam da bir sakinleşsin mi?
He he.
Yumuşatması mı kaldı?
Doğru. Yumuşatması mı
Kanka.
Ezgi aldatılmış.
kalıyor?
Bir otur.
Evet evet.
Dur nasıl düştü çocuğun.
Video çekiyoruz. Otur yerine.
Hayır, hayırdır ya bir de yükseliyor.
Tamam abla bir. Abla tamam bir de abla.
Yükseliyor.
Makina makina.
Yüzüğünü ver abla.
Ah, bu onun.
Kimin yüzüğü bu? Tamam. Seninkini ver.
Lan!
Reji onu al, reji bunu da al.
Al.
Al satarız. Ofise yeni puf alırız. Geliyor.
Altınları da versin.
Şu an bu videoda olduğun için pişman mısın?
Hayır değilim. Bunu bilerek yalan söyledim.
<laughs> Tamam. Makineyi mi test ediyorsun?
Ayıp olmasın diye. <laughs> Evet.
Pişman mısın?
Evet pişmanım.
Makine şu an bu videoda olduğun için pişman mısın?
Evet çok pişmanım.
Ablama sonsuz güveniyor musun?
Evet.
Bu bakıştan güvenmiyor gibi bir halim var ama yine de sen bilirsin.
Ya.
Bakışından belli oldu.
Ya makine. <laughs> Sinirleniyorum Tayfun. Ablamı gerçekten çok seviyor musun?
Evet.
Doğru.
O kadar aldatmaya nasıl oldu da beni sevebildin ya? Tüh.
Yani sıra nasıl ablama geldi ben de şaşırdım da.
Gerçekten nasıl bana geldi o sıra?
Bunları sevmiyormuşum demek ki.
<laughs>
Gönlü zengin.
Bir de yüzsüz. Tamam abla. Sarsma adam, makine yanlış cevap verecek bak.
Bak.
Kaç olmuş?
98-97 arasında gidiyor geliyor.
Ne 97 86.
Kanka o başka bir şey. Nabız 110 şu an galiba.
Nabız 110 mu?
İlk başladığımızda bu arada 90 küsürdü.
Ha ne oldu? Evet, rengi kıpkırmızı oldu.
<laughs> Kameraya bir bak. Kendine gel, iyisin. Çalıştın iş yerinde, illaki başka kadınlar da vardır.
Var herhalde birkaç tane.
Tamam. O kadınlardan birine hiç gözün kaydı mı ya da etkilendin mi?
Hayır asla.
Doğru.
Hadi iyisin. Hadi iyisin.
Var.
Hadi iyisin.
Bu arada bırak onu, Oğuz bile burada derin nefes aldı.
Ben çok gerilmiştim. Evet, çok gerilmiştim.
Kaç tane? Birkaç yüz tane olacaktı o yüzden.
Boşansalardı çünkü yanlış bir şey olsaydı benim yüzümden oluyor diye o yüzden gerildim ben.
Biz video... <laughs> Senin var mı abla sormak istediğin bir soru?
Ben boşanmak istiyorum. Sen de istiyor musun?
Yok hayır.
Asiz, bunu mu
Bu
Pardon.
soruyor?
cevaplardan sonra
Ha, sen ciddi misin?
Hayır. İstemiyorum.
Ben istiyorum. Hadi.
O istemiyor. Bir dakika o zaman. Abla bana bir sor.
Peki şöyle bir soru sorar mısın? Evlenmeden önceki şeylerle alakalı sordun ya. Bunu evlendikten sonra böyle bir düşünce kaygı, ne bileyim şey oldu mu?
bir ay oldu zaten. Ne? <laughs>
Damat ne anlatıyorsun ya?
Bir ay 15 gün oldu, 15 gün.
Hayır.
15 gün olmuş sevgili, kendini aklamaya çalışma.
Anlamadım.
Tamam, bu şey demek istiyor, dur bekle, cevap vereyim mi?
Böyle bir şey yapmış. Evet.
Hadi soruyorum istediğin soruyu. Evlenmeden önce bir boklar, çok boklar yedin.
Hayır.
Soruyorum sana, evlendikten sonra 15 gün içerisinde başka bok yedin mi?
Böyle değil.
Evet ya da hayır de.
Hayır.
15 günün 7 günü balayıydı zaten.
Evet.
<laughs>
Dur, evlendikten sonra ablama hiç yanlış yaptın mı?
Hayır.
Yeşil yanacak, ne yanacak?
O da kırmızı yanıyor.
Allah Allah. Oğlum bu videoyu paylaşamayacağım. Neyse Oğuz bana sor bir.
Damatı hiç aldattın mı?
Evet. Reji yeşil yansın. Ya damat.
Güzeldi.
<laughs> Nasip be oğlum. Yani 100 liralık bir tansiyon aleti, biraz beyin fikir.
Sen şimdi bana inanmayıp orada yanan ışığa mı inandın? Ha?
Bu arada Ezgi'nin her şeyden haberi vardı.
Her şeyden haberim vardı ki benim.
Abla otur, yüzleşme vakti.
Ya nasıl aldattın lan?
Gel karşıma.
Karşısına geç, karşısına. Kanka az öne kay, ben de yanına geleyim.
Sen de onu kırmızı yak arkadan. Buralar karışacak. Bu da bana oynatma şunu diyor. Ne olacak ki oynatınca?
Ya işte.
<laughs> Söyle. Hadi baba.
Sen bana bildiğin sorular için mi orada tekme attın uçan tekme?
Evet.
Neyse o zaman şöyle bir şey yapıyoruz.
Ben boşanmak istiyorum şimdi de.
Yeşil yak reji.
Yeşil yak.
<laughs> Oğuz var mı söyleyeceğim bir şey? Bu ikisi de zaten kozlarını birazdan paylaşır.
Şey, bu yüzük benim olabilir mi her şey?
Diğerini de ben attım o tarafa.
Hayır. O benimki mi?
O benimki.
Hayır dedi, yeşil, kırmızı yakalım mı?
Tamam, yüzük artık Oğuz'un.
Vermek istiyor. Evet.
Artık olsun.
Arkadaş.
Arkadaşlar bu arada şu an bunu hepiniz burada öğreneceksiniz. Eğer ki bu videoya 20 bin beğeni gelirse damada suni regl sancısı denettik videosu geliyor.
Ne gelecek acaba?
Ne biliyorsun?
Salak, sen niye seviniyorsun?
O da sahtedir.
Değil mi?
Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Allah'a emanet.
Ben gidiyorum buradan yoksa bu beni... Şimdi geri gel be. Sen doğruları mı söyledin, yalan mı söyledin?
Lan.
Doğru söyledim.
<laughs> Vur abla.
Doğru söyledim.
Sen aldattın mı?
<laughs> Vur abla.
Aldatmadım dedim ben.
Doğru.
Aldatmadım.
Nasıl aldatmış oluyorsun o zaman?
Lan.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get.